Konfor ve güvenliğinizin kusursuz olması için aracınızın markası ve modeli ne olursa olsun en iyi servisi hak ediyor. Uzman ve bilgili personel, en son teknolojiyle donatılmış ekipman, Bosch kalitesiyle geliştirilmiş yedek parçalar, garantili kontrol ve tamir hizmeti, uygun fiyat politikası Dost Otomotiv'de. Bosch Car Servisi Dost Otomotiv'de mekanik motor, egzoz, akü, lastik, amortisör, fren, klima, aksesuar, kaporta, boya, elektronik sistem arızaları ve konfor sistemleri yapılmaktadır. Ulaşılabilirlik, müşteri teknisyen teması, ekonomik işçilik, kaliteli ürün ve hizmet, esnek çalışma saatleri, Bosch satış sonrası destek, bilgi, deneyim ve altyapısıyla hizmetinizde. Araç sahipleri için güvenilir hizmet, hızlı bakım ve onarım hizmeti sunmayı hedefleyen Dost Otomotiv, Kahramanmaraş'ta şeffaf, titiz ve işleri kolaylaştırıcı yaklaşımıyla araç sahiplerinin beklentilerine cevap vermektedir. Tüm servis hizmetleriyle kaliteden ödün vermeden yoluna devam eden Dost Otomotiv ayrıca dizel araç sahiplerini de düşünerek bünyesinde Bosch ve Delphi dizel pompa ve enjektörlerin bakım ve tamir servisini de kurarken son teknoloji ve tecrübesini kullanarak en kaliteli dizel pompa servisini vermeyi bir kalite anlayışı haline getirmektedir.
Sektörde Yaşam programı son hızıyla devam ediyor. Bugün DOST Pompa Bosch Car Servisindeyiz. DOST Pompa Bosch Car Servisi tüm Türkiye genelindeki Bosch Car Servisi temsilcileri bir araya geldi.
Merhaba, isim Murat Korkmaz. Ee, Türkiye e, Bosch Servis Konseptleri e, adına Bosch Car Servis, Bosch Dizel Center, Bosch Dizel Servis ağlarının yönetiminden sorumluyuz.
Kahramanmaraş'ta çok güzel bir yatırım yapıldı. DOST Pompa olarak hem BOSCH Car Servis hem de Bosch Dizel Center e, olarak hizmet vermekteyiz bu noktada. E, burası e, özellikle araç sahiplerinin e, marka bağımsız her marka aracına her tür hizmeti alabileceği bir servis noktası. Ee, en önemlisi de e, burası servis ekipmanlarıyla, donanımıyla ve eğitimli personeliyle e, örnek bir servis statüsünde. E, buraya gelen bir araç sahibi e, her tür hizmeti e, en uygun e, şartlarda hızlı ve aracına ne yapıldığını bilinerek belli bir kalite güvencesiyle e, alabilmektedir. Bu toplantı yapmamızın sebebi de burada bu örnek servisi diğer servisimizin görmesi için bir e, fırsat yaratmak istedik onlara. Amacımız e, Türkiye'de belli bir kalitenin üstünde bir e, servis hizmeti sunabilmek araç sahiplerine. E, BOSCH Car Servis e, aracınızın markası ne olursa olsun tampondan tampona her türlü bakım ve onarım hizmeti alabileceğiniz bir servis noktasıdır. E, hasar işlemleri dahil. Bosch Dizel Center ise Bosch'un özellikle dizel uzmanlığı ve dizel sistemleri konusundaki tecrübesinden kaynaklı e, motorun kalbi dediğimiz enjektör ve pompa sistemlerinin tamiriyle ilgili her türlü hizmetin verilebildiği bir e, nokta. DOST Pompa da burada e, Kahramanmaraş'taki e, tecrübesiyle en iyi bilinen, e, en e, eski tecrübeye sahip e, ve uzun yıllardır birlikte çalıştığımız bir iş ortağımızdır kendisi.
İlk önce e, bir Bosch ailesi olaraktan e, e, servis müdürlerimize e, bizler e, onur ettikleri için kendilerine e, teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş'ın bakış açısı e, mutlaka ki bakış açısı değişti. E, ilk önce kalite e, yani ortaya çıktı. E, kaliteli bir şeyler yaptığımıza inanıyoruz.
Her marka ve model aracınızın bakım, onarım, fren test, klima, kaporta, fırınlı boya hizmetlerini Bosch güvencesiyle Dost Otomotiv'den alabilirsiniz. Arabam için en iyisi diyenlere Bosch. Bosch, yaşam için teknolojidir.